Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Haziran ayı kapanış oturumunu açmak üzere bugün toplandık. Yeterli çoğunluğumuz var. Oturumu açıyorum. Gündem maddelerin görüşülmesine geçiyoruz. Gündemimizin birinci maddesi geçen dönem e, bir önceki toplantıda alınan karar özetleri vardı. Hepinize e, mevcut. E, bunu okutmaya daha gerek var mı? Karar özetlerini, kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi kadro değişikliği ile ilgili maddeydi. E, komisyonun hazırlamış olduğu rapor, e, Havva Hanım siz okursanız.
Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihi toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarihli ve yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan bir sayılı teklifi incelenmiş olup İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nce hazırlanan Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği yedinci madde bendi aşağıdaki şekilde değiştirilerek komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır dört sıfır beş altı iki bin yirmi dört. Aa, pardon.
Yanlış.
Yanlış mı oldu? Pardon. O zaman şunu okuyacağım. Pardon. Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz sayılı teklifi incelenmiş olup memur boş kadro değişiklik cetveli kaldırılmak istenilen kadro tek durak müdürü bir adet birinci derece, alınmak istenilen kadro ruhsat, ruhsat ve denetim müdürü bir adet birinci derece. Kadro ihdas cetveli memur ihdası istenilen kadronun ruhsat ve denetim müdürü bir adet birinci derece. Norm kadro yönetmeliği. Yukarıda yazılı memur boş kadro değişikliklerinin ve kadro ihdasının yapılması komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır dört sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört.
Saygıdeğer meclis üyeleri, e, komisyon raporunu okudunuz. Bu konu hakkında söz almak isteyen var mı? Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Bu arada e, mazeretleri dolayısıyla katılamayan meclis üyelerim var. Onları okuyorum. Ahmet Çam, Turan Mısır, Cüneyt Sağıroğlu mazeretleri dolayısıyla meclis toplantısına katılamamışlardır. Bunu da bilginize sunmak istedim.
İkinci maddemize geçiyoruz. Ee, yönetmelikle ilgili, denetim, e, ruhsat ve denetim yönetmeliği ile ilgili. Yönetmelik maddeleri e, sizlere e, bugün tekrar e, gönderildi. Üst raporunu okutuyorum. E, ondan sonra e, bir konuşuruz.
Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarihli ve yüz yirmi, e, yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan bir sayılı teklifi incelenmiş olup, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nce hazırlanan Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği yedinci madde J bendi aşağıdaki şekilde değiştirilerek komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır dört sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört.
Değişen şey
yedinci madde J bendi. Teklif edilen müdürlüğün yıllık bütçesinin hazırlanması. Değişen müdürlüğün yıllık bütçesi ve birim faaliyet raporlarını hazırlayarak başkanlığa sunmak.
Evet, yedinci maddede bir ekleme yapıldı arkadaşlar. Bir de e, cümle sonlarında düşüklükler vardı. Harf değişiklikleri var zaten. Onları da düzeltme olarak e, aldık. Onu rapora yazmadık. Raporların son şeklini e, mail olarak sizlere gönderdik. E, bunları tek tek okumamıza okuyalım mı yoksa e, e, toplu olarak oylarımıza sunalım? Bu konuda söz almak isteyen var mı? Buyur Suat Bey.
Sayın Başkanım, bu yönetmeliğin üçüncü bölüm yedinci maddesi Ç bendinde iş yeri açma ruhsat almak e, isteyenlerle ilgili görevlendirmeler var. Gıda mühendisi, e, veteriner hekim, çevre mühendisi, makine mühendisi, inşaat mühendisi, tabip, iş sağlığı ve güvenliği uzmanı ve bunun gibi personelden bahsediliyor. Buraya elektrik mühendisinin de eklenmesini e, talep ediyorum. Gerekçe olarak da bu gibi yerlerde özellikle mutfak, ısıtma ve soğutmada biliyorsunuz e, elektrik açısından önemli tüketimler söz konusudur. Zaten bugüne kadar e, meydana gelen bu tür yerlerdeki arıza, yangınları dikkate aldığımızda elektrik tesisatının denetimsizliğinden aşırı yükten kaynaklı arızalar, şeyler e, oluşmaktadır. E, yangın ve benzeri olaylar oluşmaktadır. Ee, yani e, çevre mühendisi, makine, inşaat mühendisinin olduğu yerde olmazsa olmaz elektrik mühendisinin olması gerekmektedir. Burada V B e, var. Fakat e, V B'nin e, gerektiğinde çok da dikkate alınmadığını e, hepimiz biliyoruz. O yüzden e, buraya e, elektrik mühendisinin özellikle yazılmasını talep ediyoruz. Çünkü benzer yerlerdeki e, en önemli e, olayların başında elektrik tesisatının e, güvenliği, denetimi ve projeye uygunluğu söz konusudur.
Teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Şimdi e, elbette e, oradaki maddede ve benzeri var ama komisyonlardaki gibi e, isim olarak makine mühendisinin koyulmasındaki ilgili arkadaşımızın bir önerisi var. E, oraya da yazılsın, orada olsun istiyor. Aslında e, komisyonu kurarken tabii ilgili birimlerde gitmek, e, onda ama deklare etmekte de şey diyor. Bizim sakınca yok aslında. E, ben arkadaşlarımızın oyuna sunuyorum sizin teklifinizi. E, elektrik mühendisinin de eklenmesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, komisyon raporu ekinde tek makine mühendisi ekleyerek yönetmeliğin tamamını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar. Üçüncü maddeye geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü maddemizde e, kadro, dolu kadroların e, şeyleri vardı, derece terfileri. Onun raporunu da bir okur musunuz abi?
Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış yedi sayı teklifi incelenmiş olup memur dolu kadro değişiklik cetveli, kaldırılmak istenilen kadro, mühendis bir adet ikinci derece, alınmak istenilen kadro, mühendis bir adet birinci derece, zabıta komiseri bir adet üçüncü derece, zabıta komiseri bir adet ikinci derece, mühendis üç adet üçüncü derece, alınmak istenilen kadro, mühendis bir adet ikinci derece, kaldırılmak istenilen kadro, peyzaj mimarı bir adet dördüncü derece, peyzaj mimarı bir adet üçüncü derece, eğitmen bir adet dördüncü derece, eğitmen bir adet üçüncü derece, mühendis bir adet beşinci derece, mühendis bir adet dördüncü derece, zabıta memuru bir adet beşinci derece, zabıta memuru bir adet dördüncü derece, mimar bir adet beşinci derece, mimar bir adet dördüncü derece, şoför bir adet sekizinci derece, şoför bir adet yedinci derece, zabıta memuru bir adet sekizinci derece, zabıta memuru bir adet yedinci derece, zabıta memuru bir adet sekizinci derece, zabıta memuru bir adet yedinci derece. Yukarıda yazılı memur dolu kadro değişikliklerinin yapılması komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır dört sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört.
Ee, buradaki e, Müdür Bey bir bakabilir misiniz? Bir şey diyeceğim.
Üç yazmışsınız. Bir adet değil mi bu? Doğru kısmı. Burada üç adet dolu edilmiş. Üç adet üçüncü derece, bir adet ikinci derece yazılmış.
İki tane.
Teklifteki hangisiydi? Üçüncü dereceden bir adet mühendis, ikinci dereceden bir adet. Evet, yok yok. Hayır, bu üçüncü tamam. Arkadaşlar, e, komisyon raporunda küçük bir hata yapılmış herhalde. E, onu bilgilerinize sunuyorum. Mühendis üç adet üçüncü derece değil, bir adet üçüncü derece olacak orası. E, onu da bilginize sunuyorum. Bu konuda söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Tek, Plan Bütçe Komisyonu'nun teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemin dördüncü maddesiyle ilgili Plan Bütçe Komisyonu'nun raporunu var. Bir arkadaşım, e, Hava Hanım, siz yine devam edeceksiniz bugün. <laughs> Lütfen okur musunuz?
Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yirmi sekiz sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş yedi sayılı teklifi incelenmiş olup, belediyemiz ekli listede bulunan birim müdürlüklerinde sürekli ve K H K'lı işçi olarak görev yapmış ve emekliliğe sevk edilmiş personellerin kıdem tazminatları ile icraya bildirilmiş kıdem tazminatı icra dosyalarının ödemelerinde kullanılmak üzere İller Bankası Genel Müdürlüğü'nden toplam K D V dahil on iki milyon iki yüz yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş, e, dokuz yüz yetmiş Türk Lirası seksen sekiz kuruş kredi alınması ve bu iş için Belediye Başkanı Serhat Türkel'in yetkili kılınması komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır dört sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört.
Değerli arkadaşlar, komisyon raporunu dinlediniz. Söz almak isteyen var bu konuda. Söz almak isteyen olmadığına göre komisyon raporunu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gündemimizin beşinci maddesi billboardlarla ilgili e, bir şeyimiz vardı. Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporu okutuyorum.
Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dört sayılı teklifi incelenmiş olup iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar geçerli olmak ve yedi günden az tahsil edilmemek üzere billboardlardan bir milyon iki yüz elli T L, megaboardlardan iki bin beş yüz T L, Bin, pardon, <laughs> çok pardon. Billboardlardan bin iki yüz elli T L, megaboardlardan iki bin beş yüz T L, raketlerden tek yön beş yüz T L, raketlerden çift yön bin T L ücret alınması komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır dört sıfır beş iki bin yirmi dört.
Değerli arkadaşlar, komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Buyurun hocam.
Sayın Başkan, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlar, meclis kurulu arkadaşlar. Şimdi biz bu komisyon olarak zaten süreli tuttuk farkındaysanız iki bin yirmi dört sonuna kadar. Çünkü bundan önceki rakam fiyatlama iki bin yirmi yılında yapılmış ve bir daha üzerine çalışılmamış. Ancak ben şöyle bir şikayette bulunacağım meclise, daha doğrusu başkanlığımıza. Şimdi biz bu fiyatları belirlemişiz ama buralardan da para kazanamıyoruz. Bununla ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Yani belediyeye gelir getirecek. Artık ya bunu pazarlamasını mı yaparız? Mesela Ata Sanat'la ilgili de öyle. Şu anda bildiğim kadarıyla henüz bir kiralama da yapamadık orada. Ee, buralar belediyenin gelir kaynağı olduğu için buralarda ciddi anlamda pazarlama yapacak bir çalışma içerisinde olmamız lazım. Bunun, yani kendiliğinden birileri gelsin buraları kiralasın diye beklersek biz ancak hava alırız gibime geliyor. Bunun için çaba sarf etmemiz lazım. Gerek meclis olarak gerek belediye olarak. Çünkü oralar bizim para kaynağımız. Oradan para kazanacağız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar dikkate alacağız onun şeylerinde. Alınması gereken de bir konu. Ben teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Ee, <clears throat> komisyon raporunu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gündemimizin son maddesi izolatör sistemiyle ilgiliydi. Ee, komisyon raporunu okutuyorum arkadaşlar.
Karar. Belediye Meclisi'nin sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi dört tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün otuz sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve yüz yirmi dokuz bin beş yüz doksan iki sayılı teklifi incelenmiş olup belediye sınırlarımız içerisindeki yapı ruhsatı müracaatlarında uygulanması önerilen bir bölü bin ölçekli genel plan notlarına ilave edilmek üzere sismik izolatör, izolatör kullanılacak binalarda bahçe düzenlemeleri, statik proje gereksinimleri doğrultusunda arazi eğimi de dikkate alınarak ilgili meslek odalarının Mimarlar Odası, İnşaat Mühendisleri Odası, Jeofizik Mühendisleri Odası, Jeoloji Mühendisleri Odası gibi proje ve etüt olayları onayları uyarınca düzenlenebilir plan notu tavsiyesi teklifi komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi dört.
Evet arkadaşlar, İmar Komisyonu'nun raporunu izlediniz. Bu konuda söz almak isteyen var mı?
Söz al...
Sayın Başkanım, burada Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü de kontroller arasında mıydı yoksa sadece oda, odalar mı kontrol edecek?
Meslek odaları dendi.
E, zannedersem oradaki e, odaların görüşü alınarak, yani onların onayı alınarak yapılacak gibi bir ibare geliyor burada.
Çevre Şehircilik kontrol etmeyecek.
Yok, edici, onlarınki ayrı bir şey. O kontroller ayrı bir şey ama bunların kontrol edilirken de onu yapılıyor zaten. Ee, ama bu kontrol öncesinde de onların onayı alınarak bu işlemlere devam edilmesi konusunda izin alınması aşamasında ona geliyor.
Zaten Sayın Başkan. Ee, Çevre İl Müdürlüğü'ne bizim alınan meclis kararı hepsi gidiyor. Alınan bütün kararlar Çevre Müdürlüğü'ne gidiyor zaten. Eğer aykırı düşünüyorlarsa onlar ayrıca itiraz ediyorlar. Yani geçen mesela hatırlarsan geçen ay şeye geldi, Büyükşehir'e geldi.
E, tabii.
Çevre Şehircilik Müdürlüğü bunu biz kanuna uygun görmüyoruz diye itiraz etmişlerdi. Büyükşehir'e tekrar geldi, gündeme gelmişti. Aynı konu. İtiraz ettiler var.
Ya zaten eğer bunu e, Çevre Şehircilik Müdürlüğü kabul ederse e, bunu zaten yürürlüğe girecek. E, oradaki denetim şekli bu Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nün denetimine şey etmek değil, o her zaman denetim yetkisi onda zaten. Evet arkadaşlar, başka söz almak isteyen olmadığına göre komisyon, İmar Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Haziran ayı kapanış. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, e, gerçi madde geçildi ama demin komisyondaki arkadaşımıza sordum. Bu kıdem tazminatları ile ilgili ödenecek para eğer e, bu kredi kullanılır ise bizim çalışanlara daha ödeyeceğimiz para var mı bunun devamı? Bu konu hakkında bir bilgi verirlerse.
Ee, hesap işleri müdürümüz burada mı? Ya da şimdi komisyon kararı geçtiği zaman da işte müdür...
Yok yok başkanım, geçti, ben zaten komisyondaki arkadaşımla konuşuyordum. E, onların bir tanesi kısa bilgi verirse de yeterli olur.
Bu arkadaşlar, bu şu andaki bu şöyle icrada olan dosyalar var. Burada icradaki yani hesaplara bakarsanız aşağı yukarı aynı hesaplardır. Yani böyle icra dosyaları bunlar. Bu paralar direktmen kredi çekip icrayı kapatma dosyalarıdır. Bunun peşindeki iki veya üç tane böyle hani belki e, bir faiz işlemesi işte kişi başı beş yüz lira, elli lira, yüz lira bu atık paralar olduğu için bu icralı kısımlarda bu paralar direktmen kredi çekip direktmen belediye değil icranın dosyasına, icranın hesabına yatacak paralar.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.